Of ya, yine sıradan bir hafta sonu. Vallahi doğru söylüyor çocuk yani Remzi. İnsan bizi bir yerlere götürür ya. Pikniğe, AVM gezmesine falan. Aa, evde otur otur yani. Çatladık. Ama ben çok yorgunum. Yani bir tek hafta sonum var biliyorsunuz. Birazcık evde dinlenmek istiyorum. Pineklemek istiyorum. Ay vallahi uykum geldi, şuraya kıvrılacağım. Aa, bak bizi dinlemiyor bile. Biz sana sorunlarımızdan bahsediyoruz, isteklerimizden bahsediyoruz. Sen bizi takmıyorsun bile Remzi, aşk olsun. Canan da yine odasına kapandı. Ders çalışıyormuş. Ay vallahi bir gün ders çalışmaktan bıkacak diye korkuyorum. Sürekli ders çalışıyor çocukcağız. Remzi bak sana ne diyoruz? Kalk bizi gezmeye götür. Kalk kalk. Hor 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 hor. Hor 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 hor. Bakayım. Aa, uyuyakalmış. Kapı çaldı. Bu da kim acaba? Necati abi olabilir. Geç Necati, hoş geldin.
Hoş bulduk canlar. Nasılsınız?
Bingo, Necati abiymiş. İyi Necati abi, ne yapalım? Ya babama dedik şöyle dışarıya çıkalım, gezmeye gidelim falan. Ama babamdan ses çıkmadı. Yani çok fazla yorgunmuş. Hafta içi çalışıyormuş. Hafta sonu da dinlenmek onun hakkıymış dedi. Bize ekti.
Harika bir konuda sizden yardım istemeye geldim. Çok güzel bir dans yarışması varmış arkadaşlar.
Aa, o da neymiş öyle?
Ya şimdi şöyle ki grup kurabilirsiniz, tek de girebilirsiniz yarışmaya. En güzel dans eden kişiye Korsanlar Diyarı'nda harika bir otelde tatil verecekler. Ayrıca da mükellef bir restoranda mükellef bir akşam yemeği. Nasıl ama?
Sen zaten kesin yemeği duyunca katılmaya karar verdin değil mi Necati abi? Sorman hata, kesin öyle.
Aa, nereden bildiniz ya? Beni iyi tanımışsınız ya.
Ne? Tatil mi? Neymiş o dans yarışması? Şartlarını falan anlat bakalım Necati. Ay yok yok, ben de Necati ile birlikte katılacağım. Bakıyorum da tatili duyunca canlandın Remzi. Dinlenmek de babamın hakkı anneciğim. Bence güzel bir yarışma ama benim hiç dansa kabiliyetim yok. Kusura bakmayın. Ben sizinle değilim. Vallahi benim de hiç dansa falan kabiliyetim yok. Ancak düğünlerde iki çifte telli atarsam nıy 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 diye onu da yarışmada birinci olacağımı sanmıyorum. Yok yok, ben çok güzel dans ederim biliyor musun Necati? Ay şöyle güzelce hazırlanırsak bence çok güzel bir şov yapabiliriz.
Tamamdır o zaman Remzi.
Nıy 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 nıy. Ben çok güzel dans ederim. Nıy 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 nıy.
Ben de öyle. Bütün fil danslarına hakimim. Lay lay da loy loy. Lay lay da loy loy.
Ne zamanmış bu yarışma? Ne kadar sürede hazırlanmamız gerekiyor? Şartları konuşalım, şartları.
Remziciğim çok az süremiz var. Yarışma yarın canım. Hadi ya, tüh be. Neyse neyse, hazırlanırız bir şekilde Necati. Hiç kusura bakma Remziciğim. Sen bizi dışarıya götürdün mü? Gezdirdin mi bizi? AVM'lere, pikniğe falan götürdün mü? Bu yarışmaya katılmana da ben izin vermiyorum. Yürü Şakir, ben sizi gezmeye çıkartırım. En azından şu ilerideki parka gidelim. Aa. Kusura bakma baba ama annem çok haklı bu sefer. Yani sen kendi isteklerin için istediğin şeyi yapıyorsun. Bizi önemsemiyorsun bile. Hı, küstüm sana. İyi de bu tatile ben tek başıma mı gideceğim ya? Hep beraber gideceğiz işte. Aa, ne trip attılar böyle durduk yere ya.
Ne yapacağız şimdi? Katılmayacağım mı yarışmaya yani Remzi?
Katılmaz olur muyum Necati? Ya işin ucunda tatil varsa katılırım tabii. Hadi hadi hazırlanalım. Yalnız bir Canan'ın odasına bakayım. Canan da gitmiş mi onlarla? Neyse kesin bizim çalışmalarımızı duyar. Annesine ve Şakir'e beni ispiyonlar. Gideyim de bakayım.
Aile reisi olmak da ne kadar zormuş canım.
Canan, Canan. Aa, odasında yok. İyi iyi, gitmiş o da. Neyse biz gidelim de Necati ile şöyle bir dans yarışması için hazırlanalım.
Ay benim karnım acıktı sanki ya. Gözümün önünde lahmacunlar uçuşuyor. Ay kızarmış tavuk da canım çekti ha.
Necati, Necati.
Kızarmış tavuk, dolmalar, sarmalar.
Necati, ne oldu ya? Ne bu halin? Bir şey mi söylüyorsun kendi kendine sen?
Ha yok yok tamam Remzi. Canan odasında mı?
Yok yok, Canan da onlarla birlikte gitmiş. O zaman artık çalışmalara başlayabiliriz. Şuradan şöyle güzel bir müzik açalım. Hop. Hadi bakalım Fil Necati. Dans zamanı. Hop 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 hop.